Bakın Hakime Hanım sizle konuşmak için kalkıp geldi. Biliyorum iyi değilsiniz. Çok geçmiş olsun. Ama lütfen biraz zorlayın kendinizi. Davanız için bu çok önemli. Suçu işkence gördüğünüz için mi üzerinize aldınız? Neden o itirafnameyi imzaladınız? Biraz zorlayın kendinizi. Biraz toparlayın hadi.
Salih Bey, bence konuşacak halde değil. Gidelim. Geçmiş olsun.